Çocuklar, oyunun nasıl oynandığını bize anlatacaksınız. Şöyle şimdi bir yaklaş şöyle İpekçiğim. Oyunumuz Vim oyunu. Ee, oyun için ne gerekiyor?
Ee, bir on altı.
Kaç tane taş gerekiyor? on altı taş gerekiyor. Biz e, kolaylık olsun diye biz ne kullandık?
Magnet. Magnet.
Evet, bilgisayar mag-, e, e, buzdolabına yapışan magnetleri kullandık. E, bunların herhangi bir renkte olması gerekmiyor. Sadece sayısı önemli. Ve bunların bir diziliş sırası var. O diziliş nasıl?
Bir sırası bir, üç, beş, yedi.
Evet, tek sayılar halinde bir, üç, beş, yedi diye bunlar diziliyor. Şimdi e, oyunda kim kazanıyor?
Oyunda e, rakibine tek taş bırakan kişi kazanır.
Evet, en son oynama hakkı kime geçerse ve ona taş kalırsa o, e, yani kime taş kalırsa o kaybediyor. Ona taş bırakan kazanıyor. Bir de bu ilk kuralımız. İkinci kuralımız da biz buradan taşları alacağız. Alırken bir şeye dikkat edeceğiz. Neymiş o?
E, alırken bir sırada Bir sıradan alacağız. İstediğimiz kadar alabiliriz.
Evet.
Ama diğer sıralar alamıyoruz.
Bir sıradan istediğimiz kadar alabiliyoruz ama aynı anda iki sıradan birden alamıyoruz.
Alamıyoruz.
Şimdi bir örnek oyun oynayın bakalım. Nilsu başlasın. Çok çok düşünmeyelim. Biraz hızlı olsun. Evet, aynı sıradan aldı arkadaşım. Bir üst sıradan. Evet. Evet. Son dört taş. Evet. Son taş kime kaldı? Nilsu'ya kaldı. Nilsu kaybetti.
Ben kazandım.
İpek kazandı. Bu oyun aslında bir strateji oyunu. İleriyi görme oyunu. E, dikkat oyunu aynı zamanda. Teneffüslerde filan kolaylıkla oynanabilir. Basit bir oyun değil mi çocuklar? Hem malzemesi de basit, e, hem de dikkat ve strateji geliştirme açısından da güzel bir oyun. Tebrik ederim.